IdeaTrophy'ye iki bin dört senesinde katıldım. O zamanki marka Dove'du ve deneyimsel pazarlama projeleri geliştirmek üzerine bize bir e, konu verilmişti. Ben ve ekibim yarışmada üçüncü olduk.
İsmim Derya Can Tutan. ideatrophy yarışmasına ben de iki bin dokuz senesinde katılmıştım. O zamanlarki marka Axe'tim.
IdeaTrophy'ye iki bin on senesinde katıldım Aks etkisi konseptiyle.
Merhaba, ben Semih Kumluk. ideatrophy'ye iki bin sekiz yılında katıldım.
Benim ismim Bahar Altıntaş, iki bin on ideatrophy finalistiyim.
Şu an Unilever'de Lipton markasında çalışıyorum.
altı senedir Unilever'de pazarlama departmanında çalışıyorum. Şu an Knorr Marka Geliştirme Müdürlüğü görevindeyim.
Unilever'de Ar-Ge'de talep planlama uzmanı olarak çalışıyorum.
Şu anda saç kategorisi Ar-Ge mühendisi olarak çalışıyorum.
Şu an Unilever Rexona'da pazarlama departmanında çalışıyorum.
Sonuçların açıklandığı andı. İkinci olduğuma çok mutlu olmuştum.
Ben ideatrophy'ye katıldığım sene ikizim de bu yarışmaya katılmıştı. Ve ne tesadüf ki bizim sunum sıralarımız ard ardaydı. Biz sunum yapıp çıktıktan sonra ikizimin ekibi, e, sunum yapmak için içeri girmişti. Ve o zaman onu dışarı çıkartmak istemişlerdi. Çünkü ikimizin aynı kişi olduklarını düşünmüşlerdi.
Hiç bu kadar güzel bir kamp geçireceğimi ve bizimle bu kadar sıcak işten ilgilenen insanlar olacağını düşünmemiştim. ideatrophy benim için hayatımın dönüm noktalarından birisiydi. Çünkü ideatrophy'ye katıldıktan ve Unilever ekipleriyle tanıştıktan sonra gerçekten çalışmak istediğim şirketin Unilever olduğuna karar verdim.
E, ideatrophy'yi ben çok yararlı bir e, proje olarak görüyorum. Çünkü o güne kadar staj yapmış olsak da bu proje ve bu yarışma bize gerçek hayatın aslında neler olduğunu artısıyla eksisiyle gösteriyor.
Markalarla olan iletişiminizin başlangıç noktası. Siz daha üniversitedeyken markalarla olan iletişime başlıyorsunuz. Ve, e, bir markaya sadece tüketici gözünden değil, aynı zamanda marka gözünden de bakmaya başlıyorsunuz.
Unilever'de marketingin nasıl yapıldığını anlama konusunda çok şey kattı.
İyi düşünün, iyi plan yapın ve zamanlamanızı iyi set edin.
Bu seneki en büyük ödül Singapur'a gitmek. Bence bunu kaçırmayın.
Unilever'i tanımak, marketingin nasıl yapıldığını anlamak özellikle F M C G dünyasında ve sektörlerle ilgili bilgi sahibi olma konusunda çok çok yararlı olduğunu düşünüyorum.
Gönderebildiğiniz kadar çok fikir gönderin.
ideatrophy'ye katılmak isteyen arkadaşlara öncelikle çalışmalarında başarılar diliyorum ve sonrasında umarım çok güzel bir kamp deneyimi yaşamalarını ve bu kampa katılmak için de gerçekten çok fazla çalışmalarını tavsiye ediyorum.